Barbie, ne kadar güzel bir parti hazırlamışsın Chelsea için. Her şey gerçekten harika görünüyor. Biraz uğraştım ama değdi doğrusu. Chelsea'nin de pek çok arkadaşı geldi. Kızlar, keyfiniz yerinde mi bakalım? Çok teşekkür ederim Barbie. Her şey çok güzel. Özellikle hediye köşeme bayıldım. Ben de parti için hazırlanan sumsum köşesine bayıldım. Çok güzel görünüyorlar.
Barbie, çocuklarla ilgilenecek süper kahraman kılığında bir bakıcı gelecek demiştin.
Gelecek gelecek. Birazdan burada olur. Biz de böylelikle iş görüşmemize gidebiliriz. Merhaba. Galiba seninle daha önce tanışmamıştık. Ben Doktor Doti. Merhaba, ben de Marcelin. Sen ne yapıyorsun burada? Benim oyuncaklarla konuşma yeteneğim var. Sumsumlarla sohbet ediyorum. Partiyi çok beğendiklerini söylüyorlar. <laughs> Şu pastaların güzelliğine bak. Her birinden tatmak için sabırsızlanıyorum. Ama en çok da doğum günü pastamı merak ediyorum. Evet Chelsea, çok şanslısın. Ne güzel bir dolu pastan var. Hadi kızlar, hepiniz toplanın. Chelsea, artık pastanın mumlarını üfleme zamanı. Evet arkadaşlar, hemen bir dilek tutuyorum ve sonra da mumları üfleyeceğim. Evet, 1, 2, Harika.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Chelsea.
Bravo Chelsea, doğum günün kutlu olsun.
Harika. İyi ki doğdun.
Harika.
Bir hırsızı takip ediyordum ama izini kaybettim. Acaba hangi eve girdi? Neresi olduğunu örümcek sezgilerimle bulmaya çalışacağım.
O, demek buradasınız. Çocuklar da sabırsızlıkla sizi bekliyordu.
Ne? Çocuklar mı?
Gelin gelin, size yolu göstereyim. Parti burada.
Neyse, şimdi kimliğimi açıklamakla uğraşamam. En iyisi şu partiye bir bakıp sonra hemen kaçmak. Ah, demek geldiniz. Çok teşekkürler. Telefonda da söylediğim gibi. Bizim çok önemli bir iş görüşmemiz var. Ama hemen geleceğiz. O sırada çocuklara bakarsınız değil mi? Çocuklara bakmak mı? Benim böyle bir vaktim yok ki. Bakın, burada bir yanlış anlama var. Aa yo, yanlış anlama falan yok. Telefonda her şeyi gayet net anlatmıştım. Evet çocuklar, bakın bu abiyi üzmeyin. Ben yokken sizinle o ilgilenecek. Biz hemen döneriz. Hadi arkadaşlar, herkes gitti. İstediğimiz gibi oynayabiliriz. Yaşasın. Pasta savaşı yapalım mı, ne dersiniz? <laughs> Harika olur. Hadi pasta savaşı. Pasta savaşı mı? Çocuklar durun. Bakın hediye açacaksınız. En iyisi şu hediyeleri getireyim de oyalansınlar. Pasta savaşı mı? İşte bu harika bir fikir. Ne zamandır pasta savaşı yapmamıştım. Pasta savaşını çok severim. Al bakalım Marcelin. Bu senin pastan. <laughs> Bu hediyeler kızları epey oyalar.
Onlar tüm paketleri açana kadar zaten diğerleri de dönmüş olur. Bu da ne? Siz ne yaptınız burayı böyle? Bütün eşyalar dağılmış. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz bakalım? Ya partide eğleniyoruz. Ne var bunda? Sen bize karışamazsın. Maşa haklı. Bu benim doğum günüm ve benim dediğim olur. Biz istediğimizi yapabiliriz. Sen lütfen nasıl eğleneceğimize karışma. Ya demek öyle. Anlaşılan bu işi örümcek adam yöntemleriyle çözmem gerekecek. Büyüklerine karşı saygısızca konuşanlara ne olur? Şimdi görün bakalım. Aa, bu da ne? Acaba bizim kızlar eğlenebildi mi? Aa, kızlar, bu haliniz de ne? Ya yardım edin bize. O adam çok tuhaf bir şekilde üzerimize ağ attı. Bizi böyle bağladı. Barbie, iyi ki geldin. Biz bu ağların içinden kurtulamıyoruz. O adam bize kızdı ve bu şekilde cezalandırdı. Sonra da çekip gitti. Biz de buradayız. Bizi de kurtarmayı unutmayın, olur mu? Hiç böyle bir şey görmedim. Size kızdı mı? Peki size neden kızdı? Ayrıca bu evin haline. Burayı da o mu dağıttı yoksa? Burayı dağıtan biziz. Eğlenceye dalmışız. Burayı dağıttık ve işte o da bize böyle kızdı.
Bu adam kendini ne sanıyor? Çocuklar biraz yaramazlık yapmış olabilir. Ama onları bu şekilde bağlayamaz. Nereye gitti acaba?
Ah, kapıdaki de kim? Acaba geri mi geldi? Eğer öyleyse ona söyleyecek iki çift lafım var. Arkadaşlar, olanlara inanamayacaksınız. Bu arkadaş Baymax. Bakıcımız. Onu firma yollamış.
Peki Baymax bakıcıysa az önce gelen örümcek adam kılığındaki kimdi?
Her şey şimdi anlaşıldı. Az önce burada olan kişi örümcek adamın ta kendisiydi. Biz de onu örümcek adam kılığında bakıcı sandık. Şimdi daha iyi anlıyorum. Örümcek adam çocuk bakmaktan ne anlar?
Olamaz. Örümcek adam benim kahramanımdır. Onunla tanışma şansını mı kaçırdım yani? Bu çok kötü.
Aa yani parti yok mu?